Bazen şöyle tenkitlerle, şöyle eleştirilerle karşılaşıyoruz. Hocam, kürsüye çıktığınız zaman böyle yüksekten yüksekten atıyorsunuz. Çok böyle asıp kesiyorsunuz, konuşuyorsunuz tarzında bir takım tenkitlerle, üstü kapalı eleştirilerle karşılaşabiliyoruz. Aziz kardeşlerim, ismimizin önünde vazife olaraktan bize ne denilmiş? Vaiz denilmiş. Vaiz demek, insanlara dini manada ne yapan? Nasihat eden demek. Biz yeri gelecek biraz sert konuşacağız, yeri gelecek biraz yumuşak konuşacağız. Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımızda ve diğer Hz. Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselam'a kadar gelen bütün peygamberlerin hayatları incelendiğinde Mevla Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de onlar için kullanmış olduğu vasıflara baktığımızda iki şeyi görüyoruz. Birincisi tebşir, mübeşşira ve nezira ayeti kerimeleri defaatle geçer. İkincisi nezir. Yani beşşera müjdeledi demek. Cennetle müjdelemeyi, cennete götüren amelleri yapmayı, yapılan taat ve ibadet ve iyiliklere verilecek dereceleri ifade etmektir ki bu müjdelemek manasınadır. Yani insanları Hakka davet edip bunun karşısında alacakları nimetleri hatırlatmaktır. Vazife budur, birinci vazife. İkinci vazife ise nezir diye ifade edilen ve mübeşşira ve nezira diye Mevla'nın buyurduğu nezira kelimesi insanları cehennem narıyla korkutan manasına geliyor. Yani bizim sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve diğer Peygamber aleyhisselatü ve teslimat hazaratı gibi insanlara hakkı ve hakikati anlatma, tavsiye etme bağlamında iki tane vazifemiz var. Birincisi müjdelemek, diğeri ise korkutmak. Öyleyse bu manada bu kürsüden ifade etmeye çalıştığımız bazı sert ifadeler olabilir. Bunlar o nezira kısmına girmektedir. Ve buradaki maksadımız hiçbir şahsı hedef alıp kimseyi ötekileştirmek değildir. Onu yermek, onu rezil etmek, onu küçük düşürmek değildir. Buradaki maksadımız bu hal ve tavrı taşıyan kimselerin kendilerini bir an evvel silkeleyip, düşünüp, ikaz edip ve tefekkür ettikten sonra ya ben ne yapıyorum demesine vesile olabilmektir. Yoksa başka bir maksadımız yoktur. Kimseyle bir garazimiz yok. Kimseyi incitmek gibi bir derdimiz, bir gayemiz, bir maksadımız yok. Bunu da buradan ifade etmek istedim. Tabi zaman zaman kendimizi kaptırıp fazla böyle sert ifadeler kullanabiliyoruz. Bu noktada da tabi sizlerden tekraren helallik talep ediyoruz. Cenab-ı Hak kusurumuzu af ve mağfiret buyursun. Sizler de hakkınızı helal ediniz efendim. Cenab-ı Hak sizlere, bizlere sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Yolunda yürüyerek, sünnet-i seniyyesine ittiba ederek ona layık veçiyle ümmet olabilme şuurunu sizlere, bizlere, sevdiklerimize nasip ve müyesser eylesin. Mevla cümlenizden razı olsun. Allah-u Teala'ya emanet.